Merhaba arkadaşlar. AYT 2020 sorularının çözümlerini yapacağız şimdi. TYT'de olduğu gibi bu sene de, yani AYT'de de sorular yine geçen senelere benzer sorular sorulmuş. Hatta bakın birinci soru direkt aynı soru geçen senede çıkan sorunun. Orada sadece 4 verilmişti. Şu an 5 verilmiş. Tabii ki geçirdiğimiz süreçten dolayı bu matematik soruları da AYT'de kolay hazırlanmış birazcık daha. Yeni nesil dediğimiz tarzda sorular çok fazla yok. Kalıplaşmış sorular üzerinden gitmişler. Başlıyorum birinci sorudan. Ne istiyor bizden? Kullanılmayan tam sayıların toplamını istiyor. 5 olabilmesi için 1'den 9'a kadar sayı yazacaksın diyor. Şöyle sayıları yazalım isterseniz. 6, 7, 8, 9 rakamları. 6 tanesini yerleştireceğim şimdi. Bakın 2 ile 3'ün toplamı burada. Yani tabii ki 4 ile 1'e de diyebilirim. Burada nereden başlayalım? Önce şuradan başlayalım. Neyi neye bölersem 5 olur. 10 olmadığına göre mecburen 5'i 1'e bölersem buradan başlıyoruz gençler. 5 olur. Sonra şimdi 2 ile 3 kaldı 5'in toplamı olması için. Bunları da eledim. Geriye ne kaldı? Neyden ne çıkartırsam 5 kalacak. 9'dan tabii ki 4'ü çıkartırsam 5 kalacak. O zaman geriye 6, 7 ve 8'in toplamı olmuş olacak. Onun toplamı da 21. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. İkinci soruda asal sayılarla ilgili soruları sormuş bize. 143 nedir? 13 çarpı 11'dir. O halde şurası 13 olsun, şurası 11 olsun. A'yı bakın direkt buluyoruz burada. 11. A ile B'nin toplamı 13 ise B'nin oradan 2 olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde şunun da 13 çarpı 11 olması gerekecek. 13 çarpı 11. Peki burada B'ye ben 2 demiştim. C'ye de 13 diyeceğim. Bakın 13'ten de 2'yi çıkarttığım zaman 11 kaldı. C'de 13 yaptı. Topladığımız zaman 15, 11 daha 26 bulacağız cevabı. Evet, üçüncü soru üslü sayı sorusu. X artı Y toplamı kaç demiş burada bize. Burada da yine şunu 9'u 3 üzeri 2x yazarsak, üstteki kısmı da ayırırsak bu soruda direkt zaten soruyu çözmüş olacağız. 3 üzeri 6. Alın şurada 3 üzeri 2x parantezine. Burada 1 kaldı. Burada 3 üzeri eksi 2 eşittir 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Şu işlemi bir yapalım, ondan sonra üstleri birbirine eşitleyelim. 1 eksi şurası 1 bölü 9 olacak benim için. Çıkarttığımda 8 bölü 9 geldi. Bakın burada da bir 3'ün kuvveti gelmiş oldu. Eşittir 2 üzeri y çarpı 3 üzeri 6. Şimdi bak 3 üzeri 2x aşağıda da 3 üzeri 2 var. O zaman 3 üzeri 2x eksi 2 yazabilirim. Çarpı 2 üzeri 3 diye yazıyorum 8'i de. Ve sol taraftakini sağ taraftakine eşitlemiş olacağım. 2x eksi 2'yi 6'ya eşitliyorum. X'imiz buradan 4 geliyor. Ve y'miz de buradan 3 gelmiş oluyor. Bize toplamlarını sormuştu zaten. Cevap 7 oldu gençler.
Buna göre bölümünün değerini gösteren sembol aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarzda bir soru sorulmuştu daha öncesinden. Yine aynı tarzda sormuşlar. Bakın şurada size örnek bir tane vermiş. Diyor ki kenar sayısına kadar gideceksin. Kenar sayısının fazlasına kadar. Yani 2'yi 4 ile topladığınızda bakın 4 tane kenar var. 4 ile topladığında 6'ya kadar gideceksin ve bir fazlasından başlayacaksın diyor. Peki bak 4, bir fazlasından başlıyorum 5. Kaça kadar gideceğimi nereden bulacağım? Şu kenar sayısında bu sekizgendi. 8 ile topladığım zaman 12'ye kadar gidiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yukarıya açtık. Şimdi aşağıya gelelim. 5 değil 6'dan başlayacaksın diyor bir fazlasından. Ve kaça kadar gideceğiz? Altıgen olduğu için 11'e kadar yolumuz var. 9, 10, 11. Tamam. Sadeleşenler bakın komple şurası. Ne kaldı geriye? 5 çarpı 12 kaldı. 12'yi de ben 3 çarpı 4 çarpı 5 olarak yazsam şıklarda 3 kenarlı 5'e kadar gidecek bir şey arıyorum. Zaten 3 kenarlı bir 4 var, bir 2 var burada. O da Denizli olacak. Neden? Bakın 3 ile topladığınızda 5 olmuş olacak. Beşinci sorumuz. Hangileri her zaman doğrudur demiş burada bize. Şimdi şurada eşitsizlik verilmiş. Bakın şuradaki kısma. Burada ben sadece şu kısmı alsam A eksi B sıfırdan küçük desem A'nın B'den küçük olduğunu söyleyebilirim. İlk kısım için. Sonra şuraya bakın C küçüktür C eksi B desem. Burada B'yi diğer tarafa attığınız zaman şöyle C'yi de karşıya attığınız zaman B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. O zaman şuraya 0 getirebilirim. C'nin de sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Evet, gerisi zaten değer verme olacak bizim için. A çarpı B çarpı C sıfırdan büyüktür diyor. Bakın bu eksi, bu eksi, bu artı. Evet, daima sıfırdan büyük olacak bu. İkinci şıkka baktığımda A ile C'yi topladın, B ile çarp sıfırdan büyük diyor. A ile C'yi topladığın zaman şimdi bunu 2 alırsam, bunu eksi 2 alırsam direkt topladığım zaman 0 olur. Bu zaten gider. B'den A'yı çıkarttığın zaman diyelim ki eksi 1 olsun bu da madem. Eksi 1 eksi eksi 2 artı C ile topladığın zaman diyor. Her zaman diyor ki sıfırdan büyüktür. Bakalım öyle mi? 2 yaptı. Eksi 1 şurası artı 2. Evet, daima sıfırdan büyük oldu. Cevabımız Denizli olacak buradan da. Evet, 6. soru mutlak değer sorusu. Y'nin alabileceği değerler toplamını sormuş burada bize. Dikkat et, sorunun başında sana ne vermiş? X ve Y'nin tam sayı olduğunu söylüyor burada da. Mutlak değer ne olabiliyordu? En küçük sıfır değerini alabiliyordu. O halde ya iki tanesi 0 olacak, bir tanesi de 1 olacak. O halde ben başlıyorum. Şurası 0 olsa Şimdi dikkat edin, içindeki ifadeler aynı. Şuranın 0 olması için buraya 1 veriyorum. O zaman komple bu da 1 olacak. Yani x eksi 3'ü 0'a eşitlediğim zaman x'imiz buradan 3 olacak. 2x artı y dediğim ifadeyi de 1'e eşit demiştim. O zaman x'in yerine 3 yazıyorum. 6 artı y eşittir 1. Y'miz buradan ne gelecek? Karşıya attığımızda eksi 5 gelmiş olacak. Pardon. Şimdi tam tersini yapalım. 0 olması için komple şuraya 1 verelim. Orada kalem bir değiştireyim size. Şimdi şuranın 1 olduğunu söylesem ben. Komple tamamını 1 desem. Ya da şu 2x artı y'ye yine 1, yani zaten 1 demiştik orada. 1 desek şunların 0, 0 olması gerekiyor. Değil mi gençler? Eksi 1'in mutlak değeri de 1'dir zaten. Peki yani 2x artı y'yi burada 0 aldığımızı düşünürsek 2x artı y'yi 0 alıyoruz. Yine x'imiz burada bakın 3 gelecek. 3 geldiğinde karşıya attığımızda y'miz de buradan eksi 6 gelmiş olacak. Peki şurayı bakın 1'e eşitlemedim. Bunu yanlış algılamayın. Şuranın yani 2x artı y'nin burada komple şuranın yani mutlak değerin içinde 0 olduğunu, 1 olduğunu söyledim burada. Eksi 6 ile eksi 5'in toplamı da eksi 11 olacak bizim için. Evet, 7. soru. Burada bölme sorusu sormuşlar bir tane. A artı B toplamı kaçtır diyor. Peki yazalım bir. A, B, A sayısını diyor ki A1'e böl, bölümün 13, kalanın 19. O halde bölünen eşittir. Kuralımızı yazalım. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Bu birinci kuralımız zaten. O zaman direkt açıyorum ben burada. 100, yüzler basamağı, birler basamağı, 101A artı 10B eşittir. Şu kısmı da 10A artı 1 yazdığımı düşünün ve 13 ile çarpıyorum burada. Ne gelecek tabii çarptığımda 130A artı 13 artı 19 olacak. Peki 101'i karşı tarafa attığımızda şurada 29A artı topladık şurayı da 32 eşittir 10B olmuş olacak. Değer verelim. Şimdi bak burada nasıl değer vereceksin? 32 ya. 9'u neyle çarparsam 8 eder diye düşüneceğim. Çünkü burası onun katı olacağı için sonu 0 olmalı. 2 ile çarpıyorum. A2 ise burası 58 artı 32 geliyor. 80 90 oldu burası da. B'miz de 9 oldu. B 9, A 2 idi. Toplamları da 11 gelecek. 8. soru. Hangileri her zaman doğrudur demiş bize. Burada bir küme sorusu verilmiş. Kartezyen çarpımlar verilmiş. Şimdi kartezyen çarpımı yaparken gençler, ne diyorduk biz? Şöyle ben bir kümeleri çizeyim. Birinci elemanlar A'dan gelecekti. Yani A'nın içinde en az 1, 2, 3 var. B'nin içinde kümeyi kapatmıyorum. Ne olacağını bilmiyorum. B'nin içinde de bakın 2, 3, 4 var mutlaka.
Gelelim C'ye. C'deki elemanlar 2, 4. Bakın. Ve aşağıdaki A'da 1, 3, 4 var. 1, 3. O zaman ben buraya bir tane daha 4 eklemiş olacağım. Şimdi bu ifadelere göre yorum yapalım. Nasıl yapacağız yorumumuzu? Buna göre hangileri her zaman doğrudur dedi. Birinciye bakıyorum. A kesişim B en az 3 elemanlıdır. 2, 3, 4, 2, 3, 4 kesinlikle her zaman doğrudur. A kesişim C kümesi en az 3 elemanlıdır. Bakın zaten kesişimleri burada 2 tane bilmiyorum. En az 2 elemanlıdır. Bu 2 elemanlı olacak. B kesişim C kümesi en az 3 elemanlıdır. Hayır, bu da yine en az 2 elemanlıdır. Cevap yalnız 1 olacak gençler. Buna göre C kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine bir küme sorusu vermiş burada bize. Birleşimlerini vermiş, kesişimini vermiş ve C'yi soruyor. Şimdi A kümemizi biz yine bir yazalım şurada. Yine B kümemizi de yazalım. C'yi de yazalım. Şimdi A'da ne varmış? Bakın bir elemanı varmış. B ile kesişimi 3 ise kesinlikle 3 de olacak. Şimdi B'de 6 varmış. Sonra kesişim 3 ise 3 de olacak. C kümesine gelelim. C kümesi aşağıdakilerden hangisidir dedi. Şimdi birleşimlerini yazacağız biz. Burada diyelim ki geriye kalan rakamlar. Bakın 1, 3, 6, başka var mı? Yok. 1, 3, 6'yı sildiğimizi düşünün. 2, 4, 5, 7, 8 ve 9. Bunların C'de olduğunu varsayıyorum. Sorunun başında bize bir ifade vermiş. Diyor ki her elemanı bir pozitif tam sayı olan kümenin eleman sayısı kümenin en küçük elemanının değerinden bir fazlaymış. Bak bakalım şimdi. Kümenin en küçük elemanı kaç burada? 1. Bir fazla mı? Tamam. O zaman A'yı kapatabilirim. 2 elemanlı A. Kümenin en küçük elemanı burada kaç olduğunu bilmiyorum. Yanına değerler de ekleyebilirim. Buraya baktığında 2'nin kesinlikle ve kesinlikle burada olmadığını biliyorsun. Niçin? Bak şimdi 2'de. 2 olsaydı eğer eleman sayım 3 olacaktı. O zaman 2'yi buradan çıkartıyorum. 2 burada olabilir. 2'yi çıkarttığımız zaman bak geriye kaç eleman kaldı burada? En küçük elemanı 4. 4 elemanlı ama bir fazlası olacaktı eleman sayısı. 5 tane elemanı var mı burada? Evet. O zaman ben C'ye baktığım zaman 4, 5, 7, 8 ve 9'u içeren Edirne şıkkı olmuş olacak bizim için. 10. soru basit bir karmaşık sayılarda işlem sorusu sorulmuş. Hemen dağıtalım. 2i eksi i kare. I kare neydi? Eksi i karemiz şurada. Eksi 1 de eksi de önünde var. Artı 1 olmuş olacak. Şunu da gençler iki parantezine alın. Eşlenik yakalayabilirsiniz hemen burada.
Bölü aşağıya çarptığımızda 1 kere 1 1 artı yine i kareden artı 1 geldi eksiyle önünde olduğu için. Şu 2 ile şu 2 birbirini götürecek. Yine içlenik çarpım bakın. Ne oldu? 1 artı 2i ile 1 eksi 2i'nin çarpımı da buradan 1 artı 4'ten cevabımız 5 gelmiş olacak gençler. Evet, ilk kısım bitti. Diğer kısma devam edebilirsiniz.